Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bomba gibi bir tarifle geldim. Maya kullanıp hamur mayalamadan çok kısa bir süre içerisinde hazırlayabileceğiniz peynirli el açması börek yapacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Börek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine iki su bardağı ılık suyumuzu, bir su bardağı ılık sütümüzü, bir yemek kaşığı toz şekerimizi ve bir paket instant mayamızı alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. Maya ve şekerimizi iyice erittikten sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim ve karıştırma işlemine devam edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda yedi buçuk su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuzu kasemizin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine alalım ve özlü bir hamur elde edene kadar beş altı dakika iyice yoğuralım. Ben bu ölçülerle iki tepsi el açması börek hazırladım. Eğer hamur miktarı size çok geldiyse bir su bardağı ılık süt ve yarım su bardağı ılık suyla da hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Ya da hiç süt kullanmayıp bir buçuk su bardağı ılık su da kullanabilirsiniz. Kullanacağınız diğer malzeme miktarlarını aynı tutup ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Sıvı miktarını azalttığımız için un miktarı da azalacaktır. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Hamurumu yeteri miktarda açtıktan sonra bir hamur kesme aparatı ile bezelere ayırdım ve daha sonra avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerimize ekleyebiliriz. Yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Bütün bezelerime şekil verdikten sonra üzerlerini önce temiz bir poşetle ve daha sonra bir bezle örttüm. Bu şekilde on dakika dinlendirdim. Hamurlarımızın daha kolay bir şekilde açılması için mutlaka bu dinlendirme işlemini yapalım. on dakikanın sonunda ilk şekil vermiş olduğum bezelerimden bir tanesini tezgahımın üzerine aldım. Üzerine un serptikten sonra oklavamla açmaya başladım.
Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Hamurumu yeteri miktarda açtıktan sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip eritmiş olduğum iki yüz gram tereyağından üzerine gezdirdim. Kullanacağınız yağın mutlaka ılık olmasına dikkat edin. Eğer sizler hamurunuzu tek ölçüden hazırlayacaksanız yüz gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ kullanmanız yeterli olacaktır. Eğer tereyağı kullanmak istemiyorsanız sadece sıvı yağla da bu böreği hazırlayabilirsiniz. Açmış olduğum hamurumu ortadan ikiye böldüm. Ve daha sonra uç kısmına gelecek şekilde iç harcımı yerleştirdim. Ben iç harç olarak lor peynir kullandım. Sizler dilerseniz ıspanaklı, patatesli ve kıymalı da bu böreği hazırlayabilirsiniz. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Hamurumuzu kenar kısımlarını içe doğru katlayalım. Ve daha sonra rulo şeklinde sararak böreğimize şekil verelim. Hamurumuzu kendi etrafında döndürerek burgu şekli verelim ve gül böreği şeklinde sarıp tekrar şekillendirelim. Hazırlamış olduğumuz böreğimizi tepsimizin orta kısmına yerleştirelim. Hazırlamış olduğumuz ikinci parçayı da aynı şekilde etrafında döndürerek burgu şekli verelim. Ve tekrar tepsimize yerleştirelim. Dilerseniz böreğinizi bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine yumurta sarısı sürmeden tepsiyle birlikte temiz bir poşetin içerisine alıp ya da ağzını streç film ile iyice kapatıp derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. O şekilde hazırlarsanız pişirmeden yarım saat kırk dakika önce çıkartıp oda sıcaklığında bekletin. Daha sonra üzerine yumurta sarısı sürüp pişirme işlemini yapabilirsiniz. Aynı şekilde dilerseniz böreğinizi pişirdikten sonra da poşetleyip derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Tüketeceğiniz zaman mikrodalga ya da bir tavanın içerisinde ocağın en küçük gözünde kapağı kapalı bir şekilde ve kısık ateşte ısıtıp tüketebilirsiniz. Son şekil vermiş olduğumuz hamurlarımızı da tepsimizin içerisine yerleştirelim.
Böreğimize şekil verdikten sonra üzerlerini tekrar önce temiz bir poşetle, daha sonra bir bezle kapatalım. Ve bu şekilde ılık bir ortamda yarım saat dinlendirelim. Böreğimizi yarım saat dinlendirdikten sonra üzerine ayırmış olduğumuz iki adet yumurta sarısını bir fırça yardımıyla sürelim. Son olarak böreğimizin üzerine susam serpelim. Ben susam kullandım. Sizler dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Ya da sade bir şekilde de böreğinizi hazırlayabilirsiniz. Böreğimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Ve böreğimiz hazır. Ne kadar güzel bir şekilde kızardığını görüyorsunuz. Sizlere şöyle dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık çok güzel bir dokusu var. Şöyle hep beraber iç dokusuna da bakalım. İçi tel tel çok güzel bir şekilde pişti. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.